Herkese merhaba. Bu çalışmamızda Turkcell'in kamuya açıkladığı üçüncü çeyrek finansal sonuçlarına ve yatırımcı sunumuna dayanarak şirketin performansına derinlemesine bir bakış atacağız. Operasyonel gücünü, finansal yapısını ve geleceğe dair beklentilerini hep birlikte inceleyeceğiz. Peki yol haritamızda neler var? Hızlıca bir göz atalım. Önce Turkcell'in sadece bir telekom şirketi olmadığını, resmin tamamını göreceğiz. Sonra operasyonel performansına, yani büyümenin motoruna bakacağız. Karlılık, finansal sağlık ve en önemlisi nakit akışını analiz ettikten sonra şirketin gelecek beklentileri ve çıkarımlarımızla analizimizi tamamlayacağız. Şimdi analize başlarken şunu anlamak çok kritik. Turkcell'in finansallarını doğru yorumlamak için şirketin artık geleneksel bir mobil operatörden çok daha fazlası olduğunu, entegre bir teknoloji grubuna dönüştüğünü bilmemiz gerekiyor. Baktığımızda Turkcell grubu ana telekomünikasyon işinin çok ötesine geçmiş durumda. Paycell ve Turkcell Finansman'la finansal teknolojilerde, T V Plus, Lifebox ve Bip gibi servislerle dijital dünyada, Turkcell Enerji ile enerji sektöründe ve tabii ki veri merkezi ve bulut hizmetleriyle de dijital iş çözümlerinde faaliyet gösteriyor. Bu çeşitlendirilmiş yapı, şirketin sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda Kuzey Kıbrıs, Ukrayna ve Belarus gibi uluslararası pazarlarda da güçlü bir oyuncu olmasını sağlıyor. Peki bu kadar büyük ve entegre bir yapının motoru nasıl çalışıyor? Gelin operasyonel performansa, yani büyümenin temel dinamiklerine bakalım. İşte burada şirketin stratejisi çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Odak noktası, karlılığı ve değeri daha yüksek olan faturalı müşteri segmenti. Bu stratejinin ne kadar başarılı olduğunu da bu rakamdan görüyoruz. Sadece üç ayda beş yüz altmış dokuz bin net yeni faturalı abone kazanılmış. Bu hem abone başına geliri hem de müşteri sadakatini arttırmayı hedefleyen bir yaklaşım. İşte bu grafik az önce bahsettiğim stratejiyi adeta resmediyor. Bir yanda faturalı abone sayısında güçlü bir artış var, diğer yandaysa ön ödemeli abone sayısında iki yüz yetmiş binlik bir azalış. Yani şirket toplam abone sayısını artırmaktan çok abone tabanının kalitesini ve karlılığını arttırmaya odaklanmış durumda. Bu bilinçli bir tercih. Şimdi telekom sektöründe performansı ölçerken en sık duyacağınız metriklerden birine geldik, A R P U. İngilizce Average Revenue Per User ifadesinin kısaltması. Yani abone başına ortalama gelir. Bu metrik bize şirketin her bir müşterisinden aylık olarak ortalama ne kadar gelir elde ettiğini gösterir ve karlılık analizi için hayati önem taşır. Evet, bu grafik belki de bu dönemin en can alıcı noktasını gösteriyor. Şirketin en büyük mücadelesi burada. Bakın, mobil A R P U'da yıllık yüzde on bir virgül dokuz, fiber A R P U'da ise yüzde on yedi virgül üç gibi nominal artışlar var. Ama aynı dönemde tüketici fiyat endeksi, yani enflasyon yüzde otuz üç virgül üç olmuş. Bu durum şirketin fiyat artışlarının maliyetlerdeki artışı tam olarak yakalayamadığını ve reel gelir büyümesinin baskı altında olduğunu bize net bir şekilde söylüyor.
Peki, tüm bu operasyonel tablo ve makroekonomik baskılar karlılığa nasıl yansıdı? Bunun cevabını bulmak için şimdi gelir tablosuna iniyoruz. Karşımızda ilk dokuz aylık özet gelir tablosu var ve hemen belirteyim, buradaki tüm rakamlar T M S yirmi dokuz standardına göre enflasyondan arındırılmış durumda. Yani reel büyümeyi konuşuyoruz ki bu çok önemli. Toplam hasılat yüzde on iki virgül bir artışla yüz yetmiş bir virgül iki milyar liraya çıkmış. Brüt kar ise yüzde otuzluk çok güçlü bir artışla kırk sekiz buçuk milyar lirayı görmüş ama tablonun en altındaki kaleme baktığımızda net dönem karında yüzde elli bir virgül birlik şaşırtıcı bir düşüş görüyoruz. İşte bu tablo bizi kilit bir soruya getiriyor. Madem hasılat artıyor, brüt kar artıyor, o zaman net kar neden bu kadar sert bir düşüş yaşadı? Cevap aslında oldukça net ve muhasebede baz etkisi dediğimiz bir durumdan kaynaklanıyor. Bakın, geçen yılın aynı döneminde şirketin elden çıkardığı bir iş kolundan kaynaklanan on altı virgül altı milyar liralık tek seferlik, yani tekrarlanmayacak bir kar yazılmıştı. Bu yıl böyle bir gelir yok. Asıl bakmamız gereken yer şirketin ana işlerini gösteren sürdürülen faaliyetler karı. İşte o kalem on virgül sekiz milyar liradan on üç virgül altı milyar liraya çıkarak reel bir büyüme göstermiş. Yani net kârdaki düşüş operasyonel bir zayıflıktan değil, geçen yılki tek seferlik gelirden kaynaklanıyor. Karlılığı inceledik. Şimdi de şirketin finansal temellerinin ne kadar sağlam olduğuna, yani bilançosuna bir göz atalım. Şirketin dayanıklılığı ve risk yapısı burada gizli. Bilanço rakamlarına ilk bakışta oldukça sağlam bir yapı görüyoruz. Toplam varlıklar neredeyse yarım trilyon liraya ulaşmış ve burada en kritik göstergelerden biri net borç bölü FAVÖK oranı. FAVÖK'ün faiz, amortisman ve vergi öncesi kar olduğunu hatırlatalım. Bu oran sadece sıfır virgül yirmi, yani bu ne demek? Şirketin borçluluğu oldukça düşük, operasyonel karlılığıyla borçlarını çok rahat ödeyebilecek sağlıklı bir yapıda. Ancak bilançonun bir de madalyonun öbür yüzü var. Riskler. Toplam finansal borçların dağılımına baktığımızda önemli bir detayı görüyoruz. Borçların yüzde altmış dokuzu, yani üçte ikisinden fazlası yabancı para cinsinden ve bunun da aslan payı yüzde elli beş ile Amerikan dolarında. Bu durum şirketi kur hareketlerine karşı doğal olarak hassas hale getiriyor. Peki tüm döviz cinsi varlıkları ve koruma mekanizmalarını devreye soktuktan sonra net durum ne? İşte net pozisyon yüz yirmi dört milyon dolarlık bir açık. Bu ne anlama geliyor? Bu, Türk lirasının değer kaybettiği bir senaryoda kurdaki yukarı yönlü her hareketin şirketin bilançosuna potansiyel bir risk olarak yansıyabileceği anlamına geliyor. Gelir tablosu ve bilançoyu konuştuk ama paranın nasıl hikayesini anlatan tabloya, yani nakit akış tablosuna geldik. Bakalım şirket nakit yaratabiliyor mu ve yarattığı bu nakdi nerelere harcıyor?
Tabloyu çok basit bir şekilde okuyabiliriz aslında. Üç ana başlık var. Birincisi işletme faaliyetleri. Şirket ana işinden yani operasyonlarından yetmiş dört virgül üç milyar lira gibi çok güçlü bir nakit üretmiş. İkincisi yatırım faaliyetleri. Bu üretilen nakdin elli virgül dört milyar liralık büyük bir kısmı fiber altyapı, veri merkezleri gibi geleceğe dönük yatırımlara harcanmış. Üçüncüsü finansman faaliyetleri. Yatırımlar sonrası kalan nakit ihtiyacı ise otuz üç virgül dört milyar liralık yeni borçlanmayla kapatılmış. Bu döngü şirketin hem nakit yarattığını hem de büyümeye yatırım yaptığını gösteriyor. Peki tüm bu gerçekleşmelerden sonra şirket yönetimi yılın geri kalanı için ne bekliyor? Gelin güncellenen beklentilere bakalım. Şirket, Kasım ayındaki analiz sunumunda iki bin yirmi beş yılı beklentilerini revize ettiğini duyurdu. Hasılat büyümesi beklentisi yaklaşık yüzde on seviyesinden yüzde yedi dokuz aralığına çekilmiş. Benzer şekilde FAVÖK marjı beklentisi de yüzde kırk iki kırk üç bandından yüzde kırk bir kırk iki bandına güncellenmiş. Bu revizyonlar devam eden makroekonomik belirsizliklerin ve maliyet baskılarının bir yansıması. Yatırım tarafında ise harcamaların gelire oranının bir puan artarak yüzde yirmi dörde çıkması bekleniyor. Evet, tüm bu derinlemesine analizin sonunda gelin resmi bir özetleyelim. Artıları ve eksileriyle masaya yatıralım. Güçlü yanlarına baktığımızda faturalı abone kazanımındaki momentum, sağlıklı borçluluk yapısı ve operasyonlardan yaratılan güçlü nakit akışı kesinlikle öne çıkıyor. Zayıf yanları ya da zorlukları ise enflasyonun marjlar üzerindeki baskısı, net kârdaki baz etkisi kaynaklı düşüş ve elbette bilançodaki kur riski olarak sıralayabiliriz. Ve tüm bu analiz bizi tek bir büyük soruya getiriyor. Turkcell'in bu güçlü operasyonel yapısı ve nakit yaratma kabiliyeti, içinde bulunduğumuz zorlu makroekonomik ortamın getirdiği baskıları aşmaya ve geleceğin teknolojilerine yatırım yapmaya devam etmesine yetecek mi? Önümüzdeki dönemde bu sorunun cevabını izliyor olacağız. Son olarak, bu çalışmada yer alan bilgi ve değerlendirmelerin yalnızca bilgilendirme amaçlı olduğunu ve kesinlikle bir yatırım danışmanlığı tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isteriz. Bu detaylı analizi faydalı bulduysanız daha fazlası için bizi takip etmeyi ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.